Efendim?
Cüneyt, ne yapıyoruz şu an? Nereye gidiyoruz?
Şu anda Bebek'e iniyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nin oradan. Yokuş inmemek için yolu kısaltıyoruz. Merdiven kullanıyoruz.
Bugün Aşiyan'a gidiyoruz. Sonrasında oradan Rumeli Hisarı'na bakacağız. Aşiyan Müzesi'ne geldik. İnanılmaz bayır var. Bakın. Ertu, nasıldı bayır?
Güzeldi. Güzel miydi gerçekten?
Ha.
Bayağı güzeldi.
Çoğu bitti, azı kaldı. Neredeyiz İbo?
Evet, Tevfik Fikret'in evine geldik. Aşiyan'dayız. Yokuşu bitirdik. Şimdi bir merdiven var. Merdivenden sonra güzel bir manzara var.
İşte o yoğun bayırın sonundaki manzaramız bu şekilde. Cüneyt, nasıl abi? Daha önce gelmiş miydin buraya?
Yorucu. Gelmedim. İyi ki gelmemiş. Çok yorucu.
Ben içeride bir şeyler görürüz artık inşallah, öyle umuyorum. Evi böyle içeride çok çekim yapmamıza izin vermediler. Burada böyle bir oturma alanı yapmışlar. Burası da kabri. Cüneyt, beğendin mi müzeyi?
Efendim? Güzeldi.
Ne öğrendin?
Sis tablosunun içerisinde İstanbul saklı.
Sis tablosu.
Gelirseniz dikkatli bakın.
Biz fark etmemiştik. Sonra bir rehber bir çok güzel anlattı. Ben çok beğendim. Sonra dedi ki bakın dikkatli bakın, odaklanın birazcık.
Ben de beğendim.
İstanbul'u göreceksiniz. Evet doğru, Ayasofya'yı, Galata Köprüsü'nü, Sultanahmet'i hepsini resmetmiş. Gerçekten çok güzel.
Yukarıda bizim okulun binaları var.
Sen yoksa Boğaziçi'nde okuyan delikanlı mısın?
Yok. Ben misafiriyim.
Tevfik Fikret aslında sadece bir yazar değilmiş öğrendiğimiz kadarıyla.
Aynı zamanda resim de yapıyormuş.
Mobilyalarını tasarlıyormuş, kıyafet tasarlıyormuş.
Aynen, marangozluk da varmış.
Galiba babası mühendismiş.
On parmağında on marifetten fazlaymış.
Aşiyan Müzesi'ne geldik ve bu konu hakkında, buraya gezimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, bayağı bir yokuş çıktık ama bence değer yani. Değer değil mi?
Bence de değer. Manzara çok iyi zaten. Müze de güzel.
Müzenin içini çektirmeye izin vermediler. Video, fotoğraf yasakmış ama buralar
Böyle bir ev olsun isterdik.
evin tasarımını falan da kendi yapmış. İyi yapmış.
Ya sadece bir yazar değilmiş.
Yani ressam, eğitmen.
Ressammış, e, e, marangozmuş, mobilyalarını kendi tasarlarmış, kıyafetleri kendi tasarlarmış. Hani bir yazardan daha fazlasıymış. Yani buraya gelip bunu öğrendik. Ev de gerçekten çok güzel. El salla bakayım.
Abi bana selam verdi de.
Heh. Biraz fazla rüzgar esiyor ama biz neredeyiz? Rumeli Hisarı'na geldik. Öğrenci kartı çıkarttık. Normal giriş otuz liraydı. Müze kart da otuz liraydı öğrenciye. Biz de müze kart çıkarttık. Cüneyt, neredeyiz şu an? Daha önce gelmiş miydin sen buraya?
Gelmedim yakın diye, elbet bir gün gelirim diyerekten salladım, gelmedim.
Bize mi nasip oldu?
Size nasip oldu.
İyi mi? Güzel mi sence?
Yani güzel. Öyle. Yani eğer müze kartın yoksa altmış, otuz, yirmi falan verilecek bir şey yok pek fazla. Ama gezip gördüm demek için veya ne bileyim farklılık olur dersen fikrinin olması için güzel.
Bir yorum yapmak için.
Şu kuleye çıkabilsek mesela değer de o paraya.
Ya şunlardan birine çıkılsa çok güzel. Gerçekten çok güzel hani. Ama hiçbirine galiba çıkamıyoruz.
Aykut'cum, Rumeli Hisarı'na geldik. Ne düşünüyorsun? Beğendin mi burayı?
Burası tarihi anlamda gerçekten güzel bir mekan olmasına karşın şu surlara, kulelerin hiçbirine giremiyoruz. Yani buraya kadar gelip bu kadar tırmanıp, bu kadar dolanıp. Evet, manzara çok güzel, çok hoş. Ama şunlardan en azından bir tanesine girebilme şansımız olsa bayağı iyi olur. Mesela Cüneyt de burada ilk defa kamerada yan yanayız. <laughs> Cüneyt biraderimi bilenler bilir. Sayfamın yarısı bilir, yarısı bilmez.
Cüneyt, ne düşünüyorsun sen peki?
Aykut'a katılıyorum ya. Şunların bir tanesine girebilmemiz lazım bence. Şöyle bir çıkıp en azından içinde neler varmış, nasılmış bir görseydik. Olay orada zaten bence. O, yani merak edilen kısım orası bence. Hisarın içindeki bu yeşillik, başka yerlerde de yeşillik var. Sadece manzarası güzel.
Şu kuleler falan aslında çok güzel manzaraları vardır ama giremiyoruz.
Peki nerede girebiliyoruz?
Nerede girebiliyoruz?
Konya Ecdat Parkı.
<laughs> Konya Ecdat, Konya'nın farkı.
Burada sarnıç varmış. Biz bunu sonradan fark ettik giderken. Şuraya flash tutsana ya. Aşağı doğru tut. Tamam. Yukarı doğru bak. E çok da bir esprisi yokmuş. Yani bir şey bulduk diye umuyorduk ama sadece bir içinde su olan bir sarnıç gibi bir şeymiş yani. Yani şuraları biraz daha ışıklandırılsaymış. Yani bakın şurası var. Burası ve burası buranın neredeyse aynı ama oraya gittiğinizde sadece gördüğünüz karanlık. Burada böyle toplar var. Bu da demirmiş. Demir sahra topu. Bu demirle yapılmış. Bunlar da tunçla yapılmış. Cüneyt ne yapıyor acaba? Cüneyt, topları beğendin mi?
Topları beğendim ama e, padişahlara bakıyorum. Belli bir zaman geçmiş olmasına rağmen aynı tarz toplar kullanılmış. Hiçbir gelişme varmış gibi gözükmüyor. Yani o saçma geldi. Sanki hepsi aynı zamanda yapılmış da bizi kekliyorlarmış gibime geldi ama yani kısaltıp uzunlaştırıp, yani mesela teknoloji gelişiyor.
Hı.
Yani az buçuk da olsa bir değişiklik olması gerekiyor ama hiçbiri, hepsi aynı tarz. Hepsinin yan şeyleri bile aynı yani. O birazcık saçma gibi geldi bana.
Şoför koltuğundan şu öndeki ambleme bakınca
Bir de şunu gördük.
çizgiye gelince düz gidiyormuş. Aykut, videonun sonu nerede?
Videonun sonu şu an burada oluşuyor. Videonun sonunu çekmeyi unuttuğumuz için şu an bir daha çekiyoruz. Peki, peki sen beğendin mi videoyu?
Ben beğendim. Çünkü içinde ben varım.
Sonraki vloglarda görüşmek üzere.